Şu yer bildirme özelliğini alır mısın sen de? Arkadaşlar merhaba, ağlayacağım artık. Vallahi ağlayacağım.
Yanlış şey aldım ya.
Deneme sekiz bin sekiz yüz on beş bininci kez. Begüm'le beraber hala deniyoruz. Şu maçı oynarsak ben de çok memnun olacağım. <laughs>
Tamam, bu sefer <laughs> oynayacağım.
İnşallah dileklerimizle beraber.
<laughs> Ben diğer tarafa gittim.
<laughs> Allah'tan Fatih'sin ha.
Adam var bu arada.
Akif hoş geldin kardeşim. Teşekkürler takip ettiğin için. M dört mü? Severim.
Hmm, ben ne zaman oynamayı öğreneceğim?
<laughs>
Ne oldu?
Adam tek yedi resmen. Burada bekliyordu böyle. Ben de girdim öldürdüm.
Bak araç geliyor.
Nereye? Hani?
Kulun orada şu an. Geliyor. Kula kafa attı şu an.
Ben niye adamları görmüyorum? Nerede? Bir işaret atacaksın mı?
Sukul'da.
Ha. Ora beni ilgilendirmiyor fazla.
Hmm.
Pencere aç atabiliriz istiyorsan. A K var burada.
on sekiz mermiyle de şu an rush attım zaten.
A K var. Gel ben sana D P vereyim. Bir sürü be-, e, yedi altmış iki vereyim. Gel gel. Al buraya bırakıyorum, tamam mı? Ya sana bir sürü yedi altmış iki bıraktım buraya. yüz seksen tane. Ben Uzi alayım en iyisi. Şu dikeyi de alayım.
Uzi bıraktım buraya mermileriyle.
Tamam ver onu. Uzi'yi bana ver.
Bir tane. Adam var. Boto ya, çok uğraşmaya değmez. O benim benim.
O değil de bot alamadı ya, ne sinirleniyor. <laughs>
Konuşmuyorum.
Ta, bak çatıda adamlar o kadar açıktan gitme. Ya çatıda diyorum daha apaçıktan gidiyor. Çıldırtacak beni, yemin ediyorum çıldırtacak.
Bak bak dalga. Kim?
Düş o bombaya.
Adamı gördüm.
Bak benle beraber oynarsan alırız.
Arkandayım reis. Go go go. Çık çık çık.
Çatıda adamlar.
Çatıda olmaları onlara vuramayacağımız anlamına gelmiyor. Onlar beni görüyorlar artık.
Cam basmam lazım. Çekil önümden. Biri de aşağıda. Çok güzel. Akif şu oyun bitsin oğlum, seninle ilgileneceğim. Bir saniye kardeşim. Kayseriliyim, oynayabiliriz, sıkıntı yok.
Salak mısın Cemile? Orada ne yapıyorsun?
Ortalığı bu kadar ververiye veren bir kişi miydi şu an? Bu bottu.
Hep senin yüzünden.
Bu bottu, bu bottu. O üç x'i ben alabilir miyim ya da dört x'i önümden alarak kaçıp gittin ya.
üç x mi varmış? Allah Allah.
Alabilir miyim onu lütfen?
Bende yok ki üç x.
Sen de gayet olduğunu biliyorum. Na buradan aldın gittin bak, na buradan.
Aa, yo.
Bak na buradan,
Bende üç x falan yok.
Marked a location.
buradan aldın gittin. Gözümün önünden. Getir silahlarını getir.
<laughs> Nereden aldım? Nereden?
Tamam bak buradan aldın, şuradan.
<laughs>
Şuradan aldın gittin.
Marked a location.
Ya abi.
<laughs>
Dürbün de alamıyoruz ya. Darbeye bak. Ben gidiyorum, tamam mı?
Nereye?
Ölmeye.
O ölmeye gittiğin şahıs var ya, üstüne üstüne gittiğin. O bot zaten, bot o bot.
Konuşmuyorum. Üstümde.
Bin bin bin, adamlar gidiyor, adamlar gidiyor.
Al çabuk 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 çabuk.
Bot taklidi yap.
Adam geldi.
Dur dur gelecek dur.
Gerçek bot geldi.
Geldi adamlar, geldi geldi.
Ama ben botu bilerek vurmadım.
Adamlar geldi, adamlar geldi, adamlar geldi, gel.
Ben onu yumruklayacaktım. Dur biraz hırkızlık yapayım ya.
Hadi gidiyoruz. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Fişek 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 fişek. <laughs> Poçinki poçinki poçinki.
Drop'u ben alabilir miyim?
Araba geliyor drop'a, ne sen alması.
Oo.
Atarım bir ve iki mi? Çekilirim köşeme. Siz hayırdır?
Allah'ın botları.
Bir ekip çatışmadı. Bunlar red zone'a düştüler bu arada. Bir saattir onların leşini arıyorum ben.
Tamam da hepsi mi red zone'a düşer?
Evet, bir takım düştü. Ha, bunlar ölmüş. Bak. Aa, beni aldı ya.
Hadi hadi hadi. yirmi iki kişi var. Hadi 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 hadi.
Gel bu arabayı alalım ya. Nereye gidiyorsun? Üf.
Gel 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 gel. Koş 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 koş. Hızlı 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 hızlı. <laughs>
Kalleş çıktı.
Kim kalleş? Oo, bu lafın üstüne ben işte.
Ben,
Sen bana kalleş mi diyorsun?
ben alana gidiyorum. Küstüm.
Bu lafın üstüne ben seninle oynamam işte. Çok ağır bir kelime. Kavgada ra- kavgada rakibe bile söylenmez.
Ne alaka?
Kalleş ne demektir? Ne kalleşliğimizi gördün?
Beni bırakıp gittin.
Ne kalleşliğimizi gördün? Hayırdır?
İşte beni bırakıp gittin söylüyorum.
Yo. Hala yakınındayım bak.
Benim benzinim bitti. O araba durmuş burada.
Haberim var. Sen mi sıktın?
Evet, yanlışlıkla sıktım.
Niye söylemiyorsun o zaman? Benzini yok ki bunun.
Evet. Benzin arıyorum.
E söylesene benzinim kalmadı.
Buldum bu sefer de alamıyorum.
Alamıyor musun? Bekle geliyorum.
Aldım.
Drop attı yanımıza. Hadi gidiyoruz gel.
Geldim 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 geldim.
Sen bir benzini bas bak.
Geldim.
Sen benzini bas. Ben yavaştan gidiyorum. Tamam mı? Şurada. Önden bir info alacağım.
Marked a location.
Bakacağım sadece. Dalmayacağım. Sakin.
Hop. Peki. E bunun benzini fullmüş zaten. Gelip bunu niye almadı? Dur dur eve geldim.
O eve git eve git eve git. Burada iki ekip var. Lan ne oluyor?
Geldim de açıktan geliyorlar.
Haberim var.
Kite dönüyorum.
Düşersin be ona da artık. Ya kaç tane kilimi çaldılar orada benim ya. Yeter artık ya.
Hep senin yüzünden.
Oh, bak bak şu an stresliyim zaten. Lütfen üstüme gelme dur. Bir sürü kilim gitti orada ya.
<laughs>
Yeter ya.
Oradalar, gördün onları.
Oo, ben oraya oynarım. Gel gel gel. Bin arabana rush at. Ya da beni supportlasana. Beni supportla buradan. Supportlasan. Bas spreyi, bas adamlara.
Tamam git.
Kafalarını kaldırttırma onlara.
Arkaya kaçtılar ama haberin olsun.
Bir nak daha var.
Geliyorum.
Çok güzel bitti. Çok güzel. Akıllı olun. Aklınızı alırım lan sizin. İtaat edeceksiniz. Gelmiş buraya kaptan daha bana mermi sıkıyorsunuz. Hayırdır siz?
Terbiyesizler.
Karşıdakiler sıkıyor.
Bayıldım. Oha yanımızdan gelmiş. Benim leşimin orada iki kişi var. Dikkat et. Gördün onu.
Tamam, o karşıdan birini baydı. Bak çok güzel şu an var ya, çok güzel gidiyorum, dur. Ben bunu baydım, o da karşıdan bir kişiyi baydı.
Aynen.
Kaç tane A V M var kardeşim?
Alırsın onları.
Kaç tane A V M var?
Gördün.
Ya alan dışı da kalmazsın ya. Alan dışı da kalmazsın ya. Of.
Arkalanmamız kötü oldu ya.
Ya win alacağımız maç var ya. Harbi diyorum, win alacağımız maç gitti ya. Dördüncü olduk. Bakalım kaç kill kaç hasarımız var.
Ben çok güzel oynadım.
Ellerine sağlık. Çok gerçekten güzel oynadım bak bu maçı. Gerçekten güzel oynadım.
Evet.
on üç kill, iki bin hasar. Toplamda on altı kill, dördüncü olmuşuz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu buraya kadar izlediğiniz için. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma yorum ve like atmayı unutmazsanız gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Ve Nimo T V üzerinden de canlı yayınlarımıza gelip bizleri destekleyebilirsiniz ve benimle oyun oynama şansını elde edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.